İpekyolu Belediyesi spor malzemesi desteğinde bulunmaya devam ediyor. Belediye 9 farklı branşta yaz boyunca 3000 kişilik malzeme desteğinde bulunacak.
İpekyolu Belediyesi sporu 7'den 70'e bütün toplumsal kesimlere ulaştırmak, ilçede spor kültürünü hakim kılmak amacıyla spor malzemesi desteğinde bulunmaya devam ediyor. Bu doğrultuda belediye tarafından 9 farklı spor okulunda yaz boyunca toplamda 3000 kişilik spor malzemesi desteğinde bulunacak.
İpekyolu Belediyesi olarak 9 farklı branşta 3000 kayıtlı öğrencimizle yaz spor okullarının açılışını yaptık. Yaz spor okullarımız genişleyerek devam edecek. Sadece merkezde değil, kırsal yerlerimizde de çalışmalarımıza büyük bir heyecanla, büyük bir organizasyonla inşallah devam edeceğiz. Gençlerin, öğrencilerimizin, çocuklarımızın okul kapalı olduğu dönemlerde de yanında olmaya devam edeceğiz.
Zaferler Ortaokulu, Merkez Anadolu İmam Hatip Lisesi, Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi, Bostaniçi TOKİ Toplum Merkezi, Karşıyaka Spor Kompleksi, Bahçıvan, Ali Paşa ve Cevdet Paşa Kadın Spor Merkezleri, Van Şehir Stadyumu gibi 9 farklı mekanda yaz boyunca devam edecek kurslardan toplam 3000 kişi faydalanacak.
İpekyolu'na çok teşekkür ediyoruz. Bize bu formaları ve bu topları ve bütün eşyaları verdiği için çok teşekkür ediyoruz. İhsan Emre Aydın'a çok teşekkür ediyoruz. Bugün geldim. Çok güzel. Formamı aldım. Üstlerimi aldım. Şimdi de bana çanta ve top verecekler.
Belediye tarafından futbol, voleybol, basketbol, futsal, handbol, boks, kickboks, atletizm, running, reformer, trambolin, zumba, pilates, kardiyo, fitness gibi 16 farklı branşta verilen spor kurslarından Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi'ndeki kursiyerlere spor malzemesi desteğinde bulunuldu.